Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Giant Blue Volcano Dorito. Şaka şaka. Arkadaşlar, tabii ki de videomuzun ismi çubuk kraker tekleme. Galiba güzel bir şey olacak. Yani ne diyeyim arkadaşlar yani. Çubuk kraker tekleme videosunda tekrar ve karşınızdayım arkadaşlar. Böyle videolar istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hadi videomuza geçelim. 1, 2, 1, 2, 3, go. Let's go. Last bite. Last spoon.
Abone olup like atmayı unutmayın. No action.